Burası işte.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Biz Fatmagül Ilgaz için bir ikametgah kağıdı almak istiyorduk.
Kimliğinizi alalım. Fatmagül Ilgaz. Serpil bir isim yazmıştık. Şu dosyadaydı. Evet, doğru hatırlamışım. Siz İbrahim Bey'in yeni kiracıları mısınız?
Evet, evet.
Geçenlerde biri sizi aradı. Fatmagül Hanım'ın arkadaşıyım dedi. Adresini sordu. Yetkim yok, veremedim. Buldu mu size, ulaştı mı?
Ne zaman oldu bu?
Geçen hafta.
Nasıl bir adamdı?
Adam değil, genç bir hanım.
Allah Allah. Seni böyle arayacak, soracak bir kız arkadaşın var mı?
Yok.
Hay Allah, kimdi acaba?
Ben isminizi bırakın haber veririz dedim. Söylemek istemedi. Buyurun.
Teşekkürler. Borcumuz ne kadar?
4 lira. Ben başka arkadaşlardan sorar bulurum dedi. Çıktı gitti.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.
Baksana Fatmagül. Bu kız şey olmasın, bu Yaşaranların gelinin adı neydi?
Meltem. Ha.
Meltem?
Ama geçen hafta diyor, geleli çok oldu.
Doğru.
Ayrıca evi biliyor. Niye gelip muhtara sorsun?
Belli o değil. Ama kim? Yani kim arıyor seni?
Ay çok canım sıkıldı şimdi. Of.
Sersem şey bize doğru geliyor bak.
Fatmagül!
Mukaddes, Fatmagül gitti gitti. Ebenneyle gitti. Tek ben varım, gel. Hoş geldin.
Bak görüyor musun? Ben kapıdan onlar bacadan. Nereye gitti bu gezentiler yine?
Liseye başvurmaya.
Ya ben onun başına bir vuracağım görecek gününü.
Boş ver, boş ver. Oyalansın. Fatmagül'e iyi gelir. Sen ne aldın?
Yılbaşı süsleri aldım.
Aa, evi mi süsleyeceğiz? Dükkanlardaki gibi.
Murat'ın okulunda gördüm, heves ettim ben de.
İyi iyi. Murat'ın da hoşuna gider.
Kerim nerede Kerim?
Arka bahçede bir şeyler yapıyor.
Bana bak, kalk git sor bakayım yardıma ihtiyacı var mı hadi.
Demin sordum, yok dedi.
Bana bak şimdi de sor hadi.
Ya evi süsleyelim sonra.
Rami bırak onları ya. Allah Allah. Dediğimi yap hadi. Ha, çocuk gibi baka kaldın ya hadi.
Tamam gidiyorum. Ama beraber süsleyelim sonra, tamam mı? Yalnız başına süsleme.
Rahmi hadi.
Tamam tamam ya.
Öyle güzel şeyler almış ki böyle rengarenk, pırıl pırıl.
Bir de ağaç alsaydı bari.
Ağaç almamış. Ama olsa ne güzel olurdu değil mi çam ağacı? Hani böyle filmlerde, yabancı filmlerde, evlerde, otellerde, böyle dükkanlarda falan koyuyorlar ya, süslüyorlar. Öyle bir şey. Ama öyle süslemek için ağaçları kesiyorlar. Çok üzülüyorum ben onlara. Çok acıyorum. Yazık.
Oo, onlar eskide kaldı. Şimdi onların plastikleri var.
Peki şey midir o? Pahalı bir şey midir? Hani biz de alsak üstüne böyle kar yağdırır gibi pamuktan bir şeyler yapsak. Sonra o renkli elektrikli şeyler var ya, lambalar. Sen elektrikten anlıyorsun ya, onlardan yapsan. Yaparsın değil mi?
Ya abartma abi. Bizim yeni yıla eğlenceye girecek halimiz mi var? Baksana.
Ya orası öyle de hani renkli renkli oluyor ya. İçimiz açılır. Ben her sene yılbaşı geldiğinde böyle bir hoş oluyor. Hep iyi şeyler olsun, güzel şeyler, umutlu şeyler olsun diye dua ediyor.
Rahmi!
Ha Mukaddes buradayız, gel.
Bana bak. Koş bakkaldan bana yapışkan bantlardan al hadi.
Neden?
Süsleri yapıştıracağım Rahmi hadi.
Almışsın sen, ben gördüm poşette.
Rahmi bir iki tane daha lazım.
Ha tamam. Mukaddes, bu plastik ağaçlar var ya, onlardan alsak ya.
Ay bir ağacımız eksik Rahmi ya. Hadi sallanma ya.
Tamam. Mukaddes para var, para var, tamam.
Dur bakalım. Bu ne bu?
Ne soruyorsun, okumadın mı?
Haklıymışım bak. Anladım kafasına boşanma fikrini senin soktuğunu. Senden sinyali alınca Carcar benim üstüme ötüyor. Hiç mi senin bu yaptığın?
Bak anla artık. Bu böyle olmayacak, tamam mı?
Ne anlayacağım ben ya? Ha? Boşanınca ne olacak? Yine ortalara düşecek. Bunu mu istiyorsun sen? Nikahtan kurtulursa ne olacak bunun hali? Büyük yemin verdim ben. Sahip çıkmayacağım bir daha. Tek başına ortada kalır.
Aman sen sahip çıkma zaten.
Bu boşanma gerçekleşmeyecek. O kadar.
Yırttın da ne oldu şimdi ha? Ben gidip yenisini çıkartamaz mıyım? Fatmagül isterse gideriz beraber boşanırız, tamam mı? Engel olamazsın.
Aptal aptal konuşma. Fatmagül boşanmak isteseydi acaba yatağının altında bunu hazine gibi saklar mıydı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.